Sayın seyirciler, şimdi Zeytin topun başında vuruşunu yapmaya hazırlanıyor.
Zeytin, ben bu oyunu hiç sevmedim. Evcilik oynamak istiyorum.
Bu penaltıyı kurtarabilirsen evcilik oynarız.
Kurtaramazsam?
Top oynamaya devam ederiz.
Peki o zaman at.
Kaleci kalesinde dikkatli.
Aa! Ay! Ay ay ay. Ay! Oh!
Ve kaleci bu topu da kurtardı. <laughs>
Oh!
Ha?
Benim o vazoda boncuklarım. Aa, boncuklarım.
Anne, bu boncuklar ne?
Size söylemeyecektim ama madem gördünüz söyleyeyim. Takı tasarlamaya karar verdim.
Yani?
Canım, bunlar da takı yapmam için gerekli malzemeler işte.
Şahane bir şey bu. Biz de yardım edebilir miyiz?
Lütfen, lütfen. Ben böyle aslanlı, kaplanlı, arabalı, toplu bir kolye yapmak istiyorum.
Ben de şekerli, sakızlı, prensesli, perili bir küpe yapacağım. Lütfen, lütfen.
Lütfen, lütfen.
Aa, takıları en iyisi kendim yapayım. Siz de yaptıklarımı bahçede satın, olur mu?
Oley o zaman. Biz de hemen tezgahımızı kuralım.
Hadi kurun bakalım.
Oh. Hı? O elindekilerden öyle.
Takı yapmak için gerekli malzemeler.
Yardım ister misin?
Evet, buraya.
Ya. Oh.
Hoppa, harika.
Bu tarafa açalım tezgahımızı.
Hayır, bu tarafa. Buraya dedim.
Buraya. Hayır buraya.
Ya peki o zaman.
Oh. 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 Anne!
Biz hazırız. Yani tezgahımız hazır. Takıları satmaya başlayabiliriz.
Takılar nerede?
Karışmasınlar diye astım.
Kolyeler, küpeler var.
Hepsi çok ucuza.
Bilezikler var.
Hem de çok kaliteli. Bakan bir daha bakar.
Bir daha bakan bir daha bakar.
Ucuza küpeler, kolyeler.
Bilezikler, bakan bir daha bakar.
Bir daha bakan bir daha bakar.
Küpeler, kolyeler, bir bakın.
Bakmazsanız da bakmayın.
Of, bir tane bile satamadık Zeytin. Çok canım sıkıldı benim.
Oh, benim de.
Of Zeytin, yapma.
Asıl sen yapma.
Merhaba çocuklar.
Hı?
Ha?
Hı?
Bu takılar satılık mı?
Müşteri!
Yarın kızımın doğum günü. Ben bunları kızım ve arkadaşlarına parti hediyesi olarak almak isterim.
Hepsini mi?
Hepsini. <clears throat> Şimdi alsam, parasını birazdan getirsem olur mu?
Bilmem ki.
Olur olur.
Ay.
Buyurun bunu da alın. Bu da sizin. Bu da. Bir tane daha. Yardım etmemizi ister misiniz?
Yok yok çocuklar, sağ olun, ben götürürüm. Evim hemen şu tarafta zaten. Birazdan parasını getiririm.
Tamam, biz buradayız.
Birazdan takıların parasını getiririm demişti. Getirmeyecek galiba.
Kötü düşünmeyelim, getirecektir.
Hayır, bence getirmeyecek. Adam takıları aldı gitti. Parasını da getirmeyecek. Hadi Limon, gel gidip onu bulalım.
Nasıl bulacağız ki?
Evim şu tarafta demişti.
Ama o tarafta bir sürü ev var. Nasıl bulacağız? Burası satılığa çıkmış. İçinde oturan yok.
Bir de şuradakine bakalım. Ay, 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 ay.
Aa.
Ha?
Ha? Bu ses.
Polis arabası sesi. Dedim sana adam hırsız.
Aa.
Polis de kesin onu yakalamaya geldi. Koş, sesin olduğu yere gidelim. Hemen. Aa, parti evi. O zaman kesin bu ev. Kızının yaş günüydü zaten.
Polis arabası nerede peki? Polis arabası sandığımız ambulansmış.
Aa, polis arabası sandığımız ambulansmış.
Aa, o amca. Ambulanstan iniyor bak.
Ha?
Teşekkür ederim.
Ha? Ha?
Limon, zeytin, sizi gördüğüme çok sevindim.
Bizi mi?
Evet, kutuları taşırken belimi incitmişim. Bu yüzden size takıların parasını getiremedim. Zahmet edip buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne önemi var canım?
Azıcık yürümüş olduk o kadar.
Madem buraya kadar geldiniz, o zaman birer hediyeyi hak ettiniz.
Hediye mi? Ne acaba? Anne bak, takıların hepsini sattık. Bu da parası.
Sahi mi? Hepsini sattım dediniz. Ama bu boynuzdakiler, onları satmamışsınız.
Onları da satmıştık aslında. Ama amca bize geri verdi. Hem de ne olarak biliyor musunuz?
Centilmenlik madalyası olarak. Biz çok centilmence davrandığımız ve amcadan hiç ama hiç şüphelenmediğimiz için.
Ha? Hey Limon.
Ne oldu Zeytin?
Annenin gözlükleri.
3, 2, 1, kalkış! Yaşasın, yaşasın! Annemin gözlüklerini güzelleştirdiğimde o en güzel doğum günü hediyem diyecek. Acele et.